Herkese selam arkadaşlar. Hoodies Team'den Halil ben. Bugün sizlerle birlikte Airdrop serimizin yeni bir bölümünde karşınızdayız. Bugün Airdrop kazanma amacıyla birkaç protokolü deneyeceğiz. Bunlar Odos, RageTrade, Aboard Exchange ve DefiSaver olacak. İki protokolümüz vadeli işlemler üzerine, iki protokolümüz de genel olarak Swap üzerine olacak. Odos ile başlayacağız işlemlerimize. Şu şekilde cüzdanım ile bağlanıyorum. Odos X, Y, Z'ye. Odos bir aggregator olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle bunu bilmenizi istiyorum. Aggregator ne derseniz de aggregator sizin için yapacağınız swap işlemlerinde en optimal sonucu çıkartıp size en karlı swap işlemini gerçekleştirmenize yardımcı olan sistemdir, D E X türüdür. Burada otomatik market yapıcılar işte SushiSwap, Uniswap gibi D E X'leri kendine referans alır. Onlar üzerinden geçirerek size en iyi optimal sonucu verir. Şimdi ben Ethereum karşılığında şu şekilde Ethereum'u bulabilirsem eğer. Ee, direkt şuradan D A I'yi seçelim. Ethereum'u seçip şuradan D A I'yi seçiyorum. Bir miktar Ethereum karşılığında da U S D C alayım. Diğer platformlarda U S D C kullanacağım. U S D alacağım. sıfır nokta sıfır beşlik bir U S D Ethereum karşılığında U S D C alacağım. Gördüğünüz gibi normal değeri yetmiş iki nokta elli dört cent iken yetmiş iki nokta yetmiş altı dolar veriyor bana. Bir yirmi cent, on sekiz centlik bir kar çıkartıyor. Bunu işte Balancer, FraxSwap, Saddle Finance, Uniswap V üçü kullanarak bana çıkartıyor. Bu şekilde en iyi sonucu almamı sağlıyor. Şimdi swap işlemine bastığım zaman bu swap işlemini gerçekleştiriyorum. Tabii ki siz, e, bir swap yapmayın sadece. Hani ben örnek olması için bir swap yaptım ama atıyorum on T X yapın, yirmi T X yapın, atıyorum bin dolarlık, üç bin dolarlık hacim yapmaya çalışın. Elinizden geldiğince yüksek hacim ve yüksek T X yapmaya çalışın. Farklı günlerde, farklı zamanlarda kullanmaya çalışın. Bunun sebebi şu. Bildiğiniz üzere protokoller artık iş, e, airdrop atacağı zaman bir kere denemiş mi? Tamam atalım demiyor. Hani bir sürü şart, koşul koyuyor. Bu yüzden hani olabildiğince fazla yapmanızda fayda var. Aynı zamanda Ethereum ve Polygon üzerinde deneyerek de alacağınız airdrop şansını arttırabilirsiniz. Multi-chain kullanarak platformu. Genel olarak Odos üzerinde işlemlerimiz bu kadar. Şimdi ben buradan U S D C'lerimi aldım. Rage Trade'e geliyorum. Şimdi benim Rage Trade işlem yapabilmek için Rage Trade'e bir miktar U S D C deposit etmem gerekiyor. Bana zaten direkt uyarı veriyor. Minimum yirmi U S D C ile işlem yapabiliyorsun diye. Deposit diyorum. Benim elimde yetmiş iki U S D C vardı. elli U S D C deposit diyorum buraya. Şu şekilde onayla diyorum işlemimi.
Ve işlemim gördüğünüz gibi onaylandı. Aynı zamanda burada bir Vault kısmı var. Bu şekilde. Vault'sa da istersek e, token yatırabiliyoruz. Buraya da yatırmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi yirmi U S D C yatıracağım. Buraya da Deposit Stake diyorum. Vault'a öncelikle yirmi dolarımı yatırıyorum. Gördüğünüz gibi şurada deposit işlemi beklemede diyor. Dilerseniz buradan bunu e, çıkartabilirsiniz. Deposit withdraw kısmından yatırdığınız parayı aynı zamanda. Şöyle U S D C'ye geri geleyim. Ya keşke şu iki doları yatırsaydım. Neyse, önemli değil. Burada detaylı bilgiler veriyor. Ben işte bu kısmı yatırdım Rage Trade stratejisinde. Her neyse. Geri şimdi benim normal işlem yapacağım. Long short kısmına giriyorum. Vadeli işlem kısmına. Burada Ethereum için şu an sadece Ethereum için long short yapabiliyorsunuz. Başka bir token çifti bulunmuyor. Uygulamanın erken aşaması olduğu için. Ee, slippage tolerance too low diyor. Şöyle yaparsam herhalde uyarı vermeyecektir. Aynen. Burada da margin olarak yanlış hatırlamıyorsam beş ya da altı x'i şey oluyor. Şöyle iki yüz doksan altı dolar da okey. Bu şekilde yapıyorum. Burada şu anki price bu olsa da benim gireceğim price'ı bin dört yüz elli bir dolar bin dört yüz elli bir dolar olarak belirliyor. Bir iki üç dolar slippage oluyor burada. Ve ödeyeceğim işlem ücretini bu şekilde görebiliyorum. sıfır nokta kırk beş cent. Swap diyorum. Şu an beta'da olduğu için bazı bir takım sıkıntıları olabiliyor Rage Trade'in. Şu şekilde gördüğünüz gibi işleme giriş yapıyorum short pozisyonundan. Bu arada e, vadeli işlemlerden anlayan birisi değilim. Şu an tamamen hani short'tan girmek istediğim için short pozisyona girdim. İşlem onaylandığı zaman gördüğünüz gibi short pozisyonum geliyor. Bunu isterseniz açık bırakabilirsiniz. İsterseniz bırakabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bu arada dört beş x arası alıyormuş. Ben şimdilik bu pozisyonumu kapatacağım. yüzde sıfır nokta bir slippage toleransı kullanarak yaklaşık seksen dokuz centte zarar yazacağım. Dediğim gibi platformun ilk zamanları, bu yüzden bu tarz hatalar olması normal. Hala beta'da Rage Trade. Tek token çift olduğu için de bunu hani normal görebilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum. İşlem geçmişimi de aynı şekilde buradan görebiliyorum. Gördüğünüz gibi ben birçok işlem yaptım burada. Ee, Airdrop ihtimali için. Şöyle yüz dolarlık yaptım, o zaman yirmi dolar atmıştım. İşte şimdi üç yüz dolarlık yaptım. Burada da bir en kötü üç beş bin dolarlık, yani yapabiliyorsanız on bin dolarlık işlem yapmanızı tavsiye ederim. Hatta yaptığınız işlemleri bekletmenizi, yani atıyorum vadeli uğraşıyorsanız bir saat, işte yarım saat vesaire bekletmenizi tavsiye ederim airdrop ihtimali için. Bunlar çünkü koşul alınabilir. Genel olarak Rage Trade işlemlerinde böyle. Şimdi yatırdığımız parayı geri çekme zamanı. Wallet'a geliyoruz. Buradan withdraw diyerek Maksimum seçeceğim ben. Hatta şurada bir miktar para bırak, bırakayım ben. Şuraya hepsini çekeyim, daha sonra tekrar yaparım. Maksimum diyerek yatırdığım tüm paramı çekiyorum. elli dolar yatırmıştım. on sekiz dolar benim daha önce yatırdığım yirmi dolarımdan kalan para. Şu şekilde onayla diyerek paramı metamask cüzdanıma geri çekiyorum. Gördüğünüz gibi geri geldi. yetmiş bir dolarım. Şimdi Aboard'a geldik. Aboard'da e, aynı şekilde yirmi beş x'e kadar işlem yapabildiğimiz bir vadeli işlem borsası, merkeziyetsiz. Şu şekilde girebiliyoruz. Ben leverage'imi düşüreceğim. Önce bağlan diyor. Metamask cüzdanıma yine bağlandım. Şu şekilde imzalıyorum. Ethereum ile girmek istemiyorum ben ya. E T H U S D C. Okey. Bu şekilde bir deposit yapalım. U S D C cinsinden. Yine elli dolar yatırıyorum. Buraya da deposit diyorum. Şu şekilde işlemimi onaylıyorum. Bu şekilde Arbitrum Airdrop'dan da faydalanmama yardımcı oluyor. Yaptığım bu T X'ler ağda aktif oluyorum. Bu platformları denerken burada işlemimin onaylanmasını beklerken onaylandı. elli dolarım yattı. Şu şekilde yüzde yetmiş beş seçip leverage'imi yüksek seçmek istiyorum ama korkuyorum da bat, batmaktan. on x seçip şöyle doksan sekiz dolarlık bir işlem emri gireceğim. Ama çok kesiyorsun sen sanki ya. Şöyle dört yüz kırk iki dolarlık bir işlem gireyim. Bu şekilde pozisyonumu girdim. Open Orders kısmından görebiliyorum. Gördüğünüz üzere. Bunu şimdi cancel'layacağım. Order'ımı kaldıracağım. Bir de sell işlemi yapacağım. Aynı şekilde yüzde yetmiş beş ile. Pozisyonum gördüğünüz gibi girildi buraya. Close all pozisyon diyerek işlemimi kapatıyorum. Ve bu şekilde burada da işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Burada da yine hani beş bin dolar olur, on bin dolar olur işlem yapabilirsiniz. Daha önce şimdi kapatayım ben. Ee, Gal-, Galaxy üzerinde bir kampanya yaptı Aboard. Orada beş bin dolarlık hacim şartı işlemişti. Hani beş bin dolar bu yüzden bizim için önemli bir nokta. Orada beş bin dolar işlem yaparak bir katılım belgesi, katılım sertifikası, P O A P tarzı bir şey almıştık. Galaxy'nin kendi işte o yarattığı N F T'den. Bu yüzden önemli olabileceğini düşünüyorum. Minimum beş bin dolar işlem hacmi yapmayı da unutmayın. Burada genel olarak yaptığımız işlemlerde bu şekilde oluyor. Withdraw diyerek yatırdığınız tüm parayı geri çekebilirsiniz. Ben işte bin dolarlık hacim yaptım. Bir otuz beş cent falan fee ödedim. Withdraw diyorum.
Onaya düşüyor ve onaydan sonra geri geliyor. Burada ben kendim MetaMask üzerinden onay vermiyorum. Direkt platform üzerinden geliyor. Arbitrum'un da onaylandıktan sonra geleceğini söylüyor. Şöyle temizleyeyim. Bakalım gelmiş mi? Gördüğünüz gibi U S D C tokenlarım geldi. Burada sadece içeride yaptığımız işlemler için fee ödüyoruz. Arbitrum üzerinde bir fee ödemiyoruz. Bir de deposit yaparken Arbitrum üzerinde sadece bir fee ödüyoruz. Şimdi son işlemimiz için DefiSaver'a geliyoruz. DefiSaver multi-chain çalışıyor. Optimism'le çalışıyor, işte Arbitrum'la çalışıyor, Ethereum'le birlikte çalışıyor. Aslında birçok protokolü de buranın kendisi üzerinden çalıştırabiliyoruz. Burada da bir e, alım satım işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi Şimdi U S D C'lerimi Ethereum'a geri dönüştüreceğim. sıfır nokta sıfır dört Ethereum alacağım yetmiş iki dolar karşılığında. sıfır nokta sıfır iki cent bana bir işlem ücreti çıkartıyor. Bu şekilde. Onaylıyorum işlemimi. Tabii önce approve veriyorum U S D C harcaması için. Bekliyorum burada onaylamasını işlemin. Bu işlemim onaylandı. Şimdi ikinci gelen swap işlemini onaylıyorum. Burada da bana bir on beş centlik işlem ücreti çıkartıyor. Bunu da şu şekilde hızlıca onaylıyorum. Ve gördüğünüz gibi swap işlemi bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. DefiSaver üzerinde de bir de bridge kısmı var. Burada da kendi bridge'ini kullanarak farklı bir Ethereum'a veya işte Optimism'e transfer yapabiliyorsunuz. Arbitrum, Optimism, Ethereum üzerinde çalışıyor şu anlık. Ben şimdi Optimism üzerine bir swap işlemi gerçekleştireceğim. Burada maksimum ödeyeceğiniz fee'yi ve geçeceği süreyi size gösteriyor birçok farklı köprü üzerinden. Bana Hyphen köprüsünü öneriyor şu an. Ben şu kadarlık şu kadarlık bir miktar geçireceğim. Ve Ethereum'a ya da Optimism'e geçireyim bunları ya. Okey. Aptos'u kullanabilirim. Daha büyük bir miktar köprüleyim. Şöyle yapsam ne kadar kesiyor acaba? Fazla fee kesiyor gibi geldi gözüme de ama test ediyorum şu an. Bir de böyle çıkarsın. Aynen, her türlü fazla çıkartıyor. sıfır nokta beş Ethereum'u geçireceğim şimdi. Arbitrum'dan Optimism'e platformu test etmek için. Dilerseniz buradan farklı coin de seçebilirsiniz. Ben Ethereum geçireceğim. Hyphen köprüsünü kullanacağım. Bridge diyorum. İşlemi onaylıyorum. dört beş santik bir fee çıkardı bana. Onayladım işlemimi.
Ve burada işlem onaylandı gözüküyor. Bakalım Optimism tarafına ne kadar sürede düşecek. Tamamlandığını söylüyor. Hemen Optimism'e geçip bakıyorum. Evet, Optimism tarafına da sıfır nokta sıfır beş Ethereum'um gelmiş. Geri istersen bunu tekrardan Arbitrum atabilirim. Genel olarak yaptığımız işlemler bu şekildeydi arkadaşlar. Toplamda dört protokol denedik. dört protokolün airdrop ihtimalini. Eğer videoyu beğendiyseniz Hoodies Team'in YouTube kanalına abone olabilir. Sorularınız varsa Discord üzerinden veya Telegram üzerinden community kanallarına kalıp bize sorularınızı iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.